Hoş geldiniz.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim, iyiyim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın, teşekkürler ederim. Sizin de program hayırlı uğurlu olsun.
Ay efendim çok mersi, çok teşekkür ediyoruz. Hemen başlayalım istersen.
Hemen başlayalım.
Şimdi bir tabii bu 23 Eylül'deki Güneş Terazi burcuna geçiyor ve evet, neler olacak?
Hı hı. Evet, neler değişecek? Kimleri neler bekliyor? Nasıl bir süreçteyiz?
Nazar var mı bu aralar bizde? Üstümüzde nazar var mı bu aralar canım?
Şimdi Mars Yay burcuna geçti.
Hı.
Üzerimizde nazar değil, tabii nazar hak, tüm dinlerde de var olan bir şey.
Ne var? Bir şey var.
Şimdi 4 Ekim'de Merkür gerilemeye başlayacak. Artı Ekim çok karma karışık bir ay.
Yapma.
Neden? Özellikle Ekim ayının ilk haftası 8 Ekim'de yılın son ay tutulması Koç burcunda gerçekleşecek. 24 Ekim'de ise 2014'ün son güneş tutulması gerçekleşecek Akrep Boğa aksında. Şimdi tutulmalar olduğu gün hiçbir şey olmaz. Olmadan önceki 3 ay, olduktan sonraki 3 aylık dönemde bizim hayatımızı etkiler.
Ha, öncesi ve sonrası demiştin.
Dolayısıyla Mars'ın da Yay burcunda olması, aktivasyon ve kargaşalar, spekülasyonlar, artı Güneş'in Terazi burcuna geçecek olması, artı Ekim ayının 4'ünde, 4 Ekim'de yılın son Merkür gerilemesinin Terazi burcunda yaşanacak olması, şimdiden bizlere içsel ve duygusal ayaklanma döneminde olmamıza işaret etmekte. Anlık kazalar, sakarlıklar, bunlar bu süreçte olabilir. Olsun. Her yaşadığımız yanlışla, kargaşayla tecrübe kazanıyoruz hayatta.
Gölgesi başladı herhalde.
Aynen, var daha gölgesine. Dolayısıyla neticede tutulmaların verdiği etkiler spekülasyonlar yaşatabilir. Dilersek nasıl bir süreçteyiz? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor bu süreçte 12 burcumuzla?
Hemen başlayacağız. Reyhan Hanım, hangi burçsunuz siz?
Terazi.
Terazi.
Terazi, Lerzan da Kova'dır.
Aa.
Kova.
Evet,
Güneş Terazi burcuna geçecek.
evet, kesinlikle adalet, adil duygular ön planda olacak.
Allah Allah. Bakalım neler olacak etkileri.
Dolayısıyla bu süreçte Ekim ayını karşılarken hepimiz de birdenbire haklarımızın peşine düşme duygusuna girebiliriz.
Duygusu mu gelecek?
Evet, yani ne kadar doğru işteyim, ne kadar doğru ilişkideyim. Birdenbire uykudan uyandığınızda sabah haklarınızı koruyorsanız bilin ki o terazinin vermiş olduğu adalet duygusundan kaynaklanıyor.
Etkilerden mi?
Şimdi koçlar iş ve yaşamlarında verdikleri mücadelelerin karşılığını alabilme döneminde yaşam enerjilerini yükseltiyorlar.
Ne güzel.
Bu dönem öyle bir süreçteler ki sadece sosyal ilişkilerinde ve arkadaşlıklarında ön yargılı olmaktan arınmaları gerekiyor. Özellikle sizi bir koçsanız hayatınızdaki kişiyi anlamaya, dinlemeye fırsat verin. Anlamadığınız, dinlemediğiniz takdirde olası tartışmalar iletişim ve ilişkilerinizde dağılmalara neden olabilir. Yani Öfkeden arınması gerekiyor koçların bu dönem. Terazi burcuna, Güneşin terazi burcuna geçişini karşılarken mümkünse yaşam enerjinizi doğru işlere kullanın. Boş endişeleri, kaygıları ve huzursuzlukları aşmaya çalışın. Ya boğalar, onların sıhhat ve sağlığına her zamankinden daha fazla önem vermeleri gereken bir süreçteyiz. Astroloji bize ne zaman neyi yaparsak ne oluru anlatır. İlla ki başımıza bu gelecek, şu gelecek, yarın bunlar olacak diye bir kaide yoktur astrolojide. Olan olasılıklara göre. O zaman ne yapıyoruz sevgili boğalar? Daha sağlıklı, daha sıhhatli, daha huzurlu yaşamak için bilinçaltımıza, düşüncelerimize, beslenme düzenimize, spor aktivasyonlarımıza önem vermemiz gerekiyor.
Her şey aslında yani.
Yani ne kadar önemli ve değerli olduğumuzu kendimize ve duygularımıza hatırlatmamız gereken bir süreçteyiz boğalar.
Bir dönem.
Ya ikizler, çabalarının karşılıklarını almak için mücadele verdiğiniz bir süreçtesiniz. Mars'ın da Yay burcundaki etkisiyle birlikte örneğin spor yapıyorsanız, ara verdiyseniz tekrar spora başlayabilirsiniz. Bu süreçte aldığınız kilolar varsa kolaylıkla verebilirsiniz. Başkalarının sorumluluğundan artık arınmak isteyebilirsiniz. Hiç olmadığınız kadar kendinizi özel görme ve düşünme sürecindesiniz. Hayatında ikizler olanlar partnerleri için, patronları için, arkadaşları için paniğe kapılmasın. Neden kapılmasın?
Sonuçları iyi olacak mı yani bu?
Kesinlikle çok iyi olacak. Sadece sosyal ilişkilerde ve arkadaşlıklarda bir ikizler için bu dönem biraz kargaşa dönemi. Hakkınızda çıkan söylentiler ya da önceden yaşadığınız bir ilişki sizinle alakalı bir başkasına yorum yapabilir. Lütfen eğer ikizlerseniz bu dönem bir arkadaşınız sizinle ilgili bir haber getirirse çok önemsemeyin. Kendi kulağınızla, kendi özünüzle hissetmediğiniz, duymadığınız hiçbir şeye takılmayın mümkün olduğunca. Ya yengeçler, onlar için aile, soy, aile büyükleri ve yuvanın çok önemli olduğu bir süreçteler. Özellikle yakınlarınızla olan ilişkilerinizde ciddi anlamda yüzleşmeler dönemine girdiniz. Yengeçlere tavsiyem bu dönem aile içi ilişkilerde mümkün olduğunca anlayışlı, istikrarlı ve uyumlu olmaya özen göstersinler. Hiçbir şeye kendilerini zorunlu, mecbur hissetmesinler. Ama iş hayatınızda, Sevmiyorsunuz işinizi, çalışmak durumundasınız ve zorunlu durumdasınız. Tabii ki ben zorunlu değilim, hadi ayrılayım demeyeceksiniz. Mümkünse sevmediğiniz kişilerin ya da sevemediğiniz işinizin iyi ve olumlu yönlerini görmeye çalışın. Ani ve öfkeli hareketlerden tamamen uzak kalmaya özen gösterin. Yani kaybetme, eğer kaybetme riskse ve risk olarak geliyorsa bu dönem kaybetmek yerine kazanmaya çalışın. Ya aslanlar, hedef belirlemek konusunda istikrarlı bir süreçtesiniz. Sadece günlük yaşamınızda, sosyal ilişkilerinizde kargaşalar sürecinden geçeceksiniz. Özellikle bu dönem ve önümüzdeki hafta sonu mümkün olduğunca ani gelen davetlere, ani gelen arkadaş ziyaretlerine sonuna kadar kapınızı açın. Kendinizi sakındığınız ya da koruduğunuzu düşündüğünüz ilişkilerde birçok fırsatı bir arada yaşayabilir, birçok fırsatı bir arada oluşturabilirsiniz. Başaklara devam edeyim mi?
Tabii ki.
Peki. Sizler için hizmet ettiğiniz iş, sizler için hizmet aldığınız alanlarda düzenin ve disiplinin çok önemli olduğu bir sürece girdiniz sevgili Başaklar. Özellikle birlikte çalıştığınız kişilere ne hissediyorsanız ya da neyi ifade etmek istiyorsanız aracı koymadan ifade edin. Çünkü bu dönem hizmet ettiğiniz işlerde ve alanlarda yanlış anlaşılma konusunda riskler sürecindesiniz.
Çok az burç için böyle negatif şeyler söyledin. Genel etkisi bu mu aslında?
Yani aslında
Hani güneş tutulmasının öncesi sonrası dedin ya.
Ama herkesin kendi bir haritası var yani.
tabii ki aynen 12 burcumuz var ki
Ama genel genel böyle hep güzel şeyler söyledin aslında.
şimdi şöyle söyleyeyim, olumsuzluklar bile bize güzellikler katar. Bana göre ay tutulmaları dağılma ve bitişlere nedendir. Dikkat ederseniz yani sonuçta bugün tabii ki bakın bugün kaybetmemek için dua ettiğiniz kadına ya da erkeğe yarın kaybettiğiniz için şükredebilirsiniz.
Ve hepsi hayırlı şeylere vesile olur anlamında mı? Öyle düşünmek lazım yani aslında. Şükredebiliriz.
Bana göre her bitiş bir başlangıçtır. Özellikle güneş tutulması yeni başlangıçlardır. Genelde terk edemediğinizi, bırakamadığınızı evren sizden alır.